İtalyanlar çok muhafazakarlar.
Cüzdanı duruyor mu bak bakalım falan.
Ha, ne?
Havuzdan bir tane para almakta ben buraya bir daha sittin sene gelmek istemiyorum demek.
Dur dedim, ben Vatikan'a gidiyorum.
Ha, Fatih'in torunları gider böyle işte İtalya'yı fetheder.
Duo testis bene benedata. Nasıl ama onların dilinden
Şöyle öyle düşün yani.
Ha?
Abi sen...
konuşmaya başladım.
<laughs>
Efendim ben çok heyecanlıyım. Burada çok kaliteli ciddi bir ortam var. Yani böyle bir imaj var. Oysa ki durumun alakası yok, farkındayım. Ama 3 bilgisayar olması bana birazdan böyle uluslararası bir toplantıya girecekmişiz gibi. Yani size simultane bir İtalyanca çeviri yapmak zorundaymışım
Çok iyi.
Güzel tespit abi.
hissiyatı veriyor.
Ama bu arada yani düşünürsen çok ihtiyaç var. Gezi yapıyoruz sonuçta. Gezide biraz teknolojiye ihtiyacımız olduğu için mecburen böyle bir şey yaptık.
Ben
NASA gibi düşün yani. Birazdan uçuracağım seni.
çok ekranlı ve çok klavyeli yerler bana hep herhalde çocukluğumda en beğendiğim film olduğu için Matrix'teki o uzay gemisinin bir kontrol paneli vardı ya, oradan bir ekran indiriyordu falan filan.
Öyle düşün.
Meğer herif orada Bitcoin takip ediyor. Ben yıllar sonra onu fark ettim. İkincisi de abi sebebi şu. Bazen birbirimize konuşurken diğeri sıkılıyor. Ben bir şey anlatırken Evrim sıkılıyor. Oradan bir başka bir şey açıyor.
Bir şey açıyor, oynuyor.
Buradan böyle geziyorum abi.
Tabletten bir şey açıyor, izliyor falan. Sonra ben konuşmam bitince devam ediyor
Ben bu
Şu anda olduğu gibi.
gibi düşün.
konuda bir numara Kraftwerk diye bir grup var. Onların bir konserine gitmiştim. 4 tane adam, 4 tane bilgisayar böyle takılıyorlar. Ben adamların o dönemde soliter oynadığını düşünüyordum.
Hoş geldin. Teşekkür ederiz davetimize icabet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Abi biz seni şeyden davet ettik.
Efendim siz de
Çok metin duyduk. Roma ve Vatikan'a böyle karış karış. Hani bir Romalı'dan daha iyi biliyor musun gibi.
bilirim. Şurası gibi bilirim.
Avucunun içi gibi bildiğin üzere.
Şurası gibi.
Biz de dedik ki yani hep kendimiz uğraşıyoruz. Bir de dedik ki bir rehber eşliğinde gezelim be.
Roma'nın eski tadı kalmadı diyorlar. Doğru mu hocam? Yani o ta eski böyle milattan önceki dönemlerdeki tadı
Yok, çok tatlı. Ha, o zamana göre
Ha çok eski tadı
yok gibi yani.
çok eski
kalmadı diyorsun.
Çok eski tadı.
tadı kalmamış olabilir ama İtalyanlar çok muhafazakarlardır.
Oldu.
Yani muhafazakardan kastım muhafaza etmeyi çok severler. Asla hiçbir şey değişmez. Yemeklerde yenilik yapmazlar, bir yer kapanmaz bilmem ne. Şöyle bir şey olabiliyor. Bir tane kahveci var. Adam oraya gidiyor, kahve içiyor her gün. Babası da oraya gidiyormuş gençliğinde. Dedesi de gidiyormuş. Yani 3 jenerasyondur gittiğim bir yer.
Yani
Kültürlerini muhafaza ediyorlar.
Şey diye olay çıkıyormuş değil mi kahvede?
Yemeklerini
Kahveden bir yudum alıp siz kahveyi mi değiştirdiniz abi? Aa, bari onu değiştirelim abi. Çok sıkıldım abi yıllardır aynı şey.
bir şey diyeyim mi? Olabilir. Olabilir. Yani o kadar değiştirmiyorlar. Öyle bir şey olsa olay çıkabilir yani.
ya da fakirler ve inşaat sektörü yeterince gelişmemiş. Benim perspektifime göre de.
Azıcık paralar olsa o yıkık kolezyumu görüp abi şunu böyle bir tamamlasak mı acaba falan diye bence olurdu.
Yani abi insan bir yapar orayı, sıvar değil mi yani?
Bence olur.
Bir betonarme karkas sistemle orayı bir toparlasan
Tabii.
Komple yıkıp kolezyumu yapmak değil mi?
olmuyor mu ya?
Bir tam bizlik.
Ya da şey var ya abi bizde Evrim'in uzmanlık alanı o da. Bizde hep bir restorasyon şey yaşanır ya. İşte restorasyon yapılır, yarısı böyle yepyeni taşlarla. Böyle sosyal medyada şey olur ya, bok gibi yapmışlar, böyle restorasyon mu olur? Oradan da restoratörler ve mimarlar şey, arkadaşlar restorasyon tam olarak budur aslında falan gibi tartışma döner.
Bu zaten böyle bir şey. Hala da tartışılıyor.
Mesela o tartışmalardan bence şey kalıyorlar. Yani eksik kalıyorlar abi böyle şeylere.
Ne? Ha yani aynısını tutuyorsun.
Evet. Konuları az adamların. Evet.
Yani bence de.
Konuları yok. Konuşacak konuları yok. O yüzden de
Sonra da yolda çalıp çırpıyor. Roma'da çok hırsızlık oluyor diyorlardı. Orada da var. Daha doğrusu İtalya'da genel olarak.
Orada da var diye sen niye şey oldun?
vallahi yani
Orada da var. Yani orada da var mı mesela diye.
Ha.
şöyle <laughs> korkuyorsun ve o yüzden de Süper hazırlıklı gidiyorsun.
Kürt oldum bir anda. <laughs> Orada da var.
O yüzden de hiçbir şey olmuyor. Ama bilmiyorum böyle langır lungur gitsen şöyle yan cebine telefon koysan 3 dakika sonra herhalde çalarlar.
Onu burada da birazdan bizim yapacağımız gibi abi az önce. <laughs> Cüzdanı duruyor mu bak bakalım falan.
Ha, ne? İtalyan lisesinde okudum ben. İtalyan lisesinin bitirdim. Üniversite 1. sınıfa geldiğimde oyunculuk okurken teyzem dedi ki seni de İtalya'ya götüreceğim dedi. Teyzemle beraber uçağa bindik. Süper heyecanla bir tane defter aldım böyle. Oraya da bir şeyler yazarım falan. 3 sayfa yazdım bıraktım, o ayrı. <laughs> Hep defterlerin kaderi.
Onu da Vatikan'ın el yazması şeyine, ha?
<laughs> Bıraktım oraya teyze.
Güzel, tamam güzel.
Arşivlerine ha, hediye ettim, bu da Barış Kıralioğlu'nun el yazmasıdır.
Neyse uçaktan indik. Daha dakika bir gol bir çöpçü gördüm. Bir kadın sarışın, yerleri siliyor. Full makyajlı. Türkiye'de hiç çöpçü kadın görmemiştim.
Çöpçü de görmedim.
Çöpçünün makyajlı olması filan ve böyle aşırı neşeli yerleri siliyor filan görünce bir ilk şokumu orada yaşadım.
Bir çöpçünün İtalyanca konuşması da şaşırtmış olabilir.
Sonra işte bir tren var. Termini istasyonu vardır. Hemen gidelim hocam.
Doğru mu? Bak yine bizim kaderimiz böyle. Sen mesela Termini istasyonunun burasını hiç görmemiştin.
Hep biz abi arka sokaklarındayız.
Bak yani anlattığınız
Biraz kirli yerlerindeyiz abi biz Roma'nın.
Hep underground yerler.
Roma'nın dökük hali.
Burası böyle merkez gibi. Buradan istediğin yerlere dağılıyorsun. Gittik hemen bir tane otobüs bileti aldık. Corso Caddesi'ne gitmek için bir otobüs bileti almak istedik. Baktım üstünde böyle bir tane adam fotoğrafı var otobüs biletinin. Bir de baktım ki bir tiyatro oyununun reklamını otobüs biletinin üstüne basmışlar. Hoppala, ikinci şok.
Evet, ışık bir hadi.
Sen anlatırken Haydarpaşa Caddesi, Tıbbiye Caddesi'ne geldi Evrim.
Vay be dedim, tiyatroya nasıl bir önem veriyor, ne güzel falan. Bu arada manyak gibi oyun izleyeceğim diye de heyecanlıyım. Bir sürü oyun izleyeceğim diye gidiyorum.
Bir dakika, şimdi İtalyan Lisesi'nden mezunken de İtalyanca oyun izleyecek kadar okey mi İtalyanca?
Tabii tabii tabii.
Ne diyorsun ya?
Güzel öğretiyorlar bize. 5 sene, 1 sene hazırlık, 4 sene lise.
Vay arkadaş ya.
Fotokopi.
Fotokopi, oh be. Bir
Fotokopiye.
Riproduzione disegni.
ilişki kuracak bir şey buldum sonunda. İtalyanca abi bu arada.
Çizimlerin reprodüksiyonunu yapıyor.
Bu arada İtalyan Lisesi'nin ders notlarını da buradan değil mi?
Buradan. <laughs> Aynen.
İtalya'dan özellikle geliyordu.
Buradan
Yani tesadüf değil yani buraya gelmemiz,
60 euro bir şey değil abi.
lise notları 60 euro diyor bak.
anlatabiliyor muyum?
Ya ben de o kadar anlarım. Fotokopi diyor, fotokopi.
Tabii.
Kalori diyor, renkli diyor, kolori diyor yani.
Colori.
Kalori diyor şey böyle biraz hareketli fotokopi mi kalori ha?
Tamam, devam ediyorum. Reproduzione design e colore. Yani diyor ki reprodüksiyonunu yaptı.
Evet. Çok güzel.
O neydi abi? Orayı da söyle bana.
Onun altındaki ne? Zero copy. Onu ilk
Yani
O Xerox ya, markadan
defa duyuyorum.
anlarsın Xerox o. Yani büyük çıktı alıyor
gidiyor falan. Ha,
Ha,
diyor.
baskı büyük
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 çıktı tabii baba.
çıktı.
çıktı o şey Xerox. Mimarım ya hocam, ben biliyorum az çok yani.
Oo, tamam.
Ya mimar dedim bana gel. Mesela buradakiler hep taş.
Via del Corso benim için bayağı Roma'nın şeyi gibi. Roma'nın merkezi benim için bu caddedir ya.
Kafeye direkt oturttum seni galiba.
Hediyelik eşyalar filan. Abla.
Ablalar hediyelik yok.
İyi. Motoru ünlü. Bu arada caddede miyiz?
Ha.
Cadde şurası mı?
Cadde orası.
Tamam,
Ana cadde burası.
Cadde.
abi caddeye çıkartmıyorlar abi, yine sıkıntı var burada.
Neyse otobüsten indim.
Ya abi gene.
2 adım yürüdüm. Üçüncü şoku da şöyle yaşadım. Şöyle kaldırımdan ana yola doğru bir adım atar gibi yaptığın zaman 1 kilometre öteden bir arabanın eli ayağı titriyor ve yavaşlamaya başlıyor.
Ha, evet.
Halk Meydanı diye bir meydan var. Şimdi bu İtalyanların piazzaları çok meşhur, meydanları. Bir ucunda Piazza del Popolo, bir ucunda da Piazza Venezia, Venedik meydanı.
Nasıl?
Burada da bütün İtalya'nın şehir devletlerini birleştiren Vittorio Emanuele diye bir adam var. Onun heykeli var.
Görelim abi, hemen atalım sarı
Görelim mi? Ver abi
Tabii.
bölgemize.
hemen atarım. Muhtemelen şu meydandır orası. Abi bu değil herhalde değil mi?
Hah, şurası.
Heh, orası.
Bu adam birleştirmiş olmasın ya.
Vallahi olabilir. Bak yaklaşayım.
Rica ediyorum. Tüm İtalya'yı
O kadar bahsi geçti ama.
Hocam şık bir abimizin heykeli orada.
Şu mu şu mu ama? Bu abi kanatlı olan değil değil mi?
Şu ortadaki.
abi kenara koyarlar mı?
Ortadaki.
Tüm İtalya'yı birleştirmiş adam.
Vallahi billahi.
Abi sen de şu kenarda dur, biz kanatlıyı ortaya alacağız. Öyle bir şey olabilir mi?
Nasıl birleştirmiş abi? Yani problem neymiş ki ayrılmışlar? Ha.
Küçük küçük devletler varmış. Demiş ki biz hepimiz İtalya top şeyi bayrağı altında birleşelim ve birleşmiş böyle bir tek devlet haline gelmişler.
Belediye. Çok güzel.
Bizdeki beylikler mantığını düşün.
Hah.
Ama problem şu, bizdeki beylikler de ikna işe yaramayınca abi sizi kesmek zorundayız gibi bir şey olmuş.
O zaman ben Osmanlı olarak birazcık tavrımı ortaya koyacağım diye.
Yani bize biraz sizi keseyim gibi bir şey olmuş ama evet yani.
Evet.
Bu iki meydan arasında aslında baktığımızda bütün Roma'ya dair tarihi gezilmesi, görülmesi gereken bir sürü şey var. O yüzden de sırf bu caddeyi ben ana merkez gibi düşünerek hep buralarda takıldım.
Çok iyi. Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Şimdi heykele döndüğümüzde hocam, heykellerde şöyle bir şey var. Bizde bu tip heykeller olduğu zaman üstü lağım gibi oluyor. İğrenç oluyor, çirkin oluyor.
Evet, kuş sıçıyor.
Heykele kuş sıçıyor, şu monumentonun beyazlığı falan olmuyor. Bunlar her yıl bunun bakımı için özel bir şey varmış. Bilmiyorum mimaride bunun bir karşılığı bir şey var mı? Ama o <laughs> cifle
Cif. <laughs> Var yok.
Ama şey değil, cif banyo,
çitiliyorlarmış.
Bizde de yapılır.
cif tuvalet, cif heykel var özel.
Ha,
Cif heykel canım
Normalde
cif heykel.
spesifik.
aynen abi markette satılmayan cif heykel var.
Asperes antik güç falan gibi böyle bir şey.
Asperos gri güç. Hayır,
Aa, bu pek temiz değil. Niye böyle?
daha temizlik öncesi çekilmiştir.
Abi bu sen gelmeden önce haber vermişler normalde. Bak aslında her zaman çok temiz değiller. Sen gitmeden önce belediye böyle abi Barış gidiyor ya bir temizlik yapalım falan diye. Senin haberin yok yani. Sana özel olduğunu söylememişler.
Bizde de şey oluyor mesela diyelim abi işte bir siyasi bir yeri ziyaret edecekse diyelim. Kasım'da olmasına rağmen. Kasım'da nedir? Çimler sararmıştır ya.
Evet.
Bir yeşilli çimleri falan boyuyorlar. Onun gibi senin gelmene özel. Bir şey merak ediyorum ya.
İşte.
Bu heykelleri yaparken normalde insanlar biraz sabit duruyor, poz veriyorlar. Atı da mı o şekilde tutuyorlar?
Tabii tabii. Aynen aynen.
Ha?
Direkt atın üzerine şeyi metali döküyorlar öyle düşün. Bunun içinde at var yani. At öyle duruyor yani.
Onun için ha gerçek at, anladım.
Tabii tabii gerçek at var. Evet.
Kalıbı atı kurşuna sokuyorlar, çıkarıyorlar gibi düşün.
Tabii tabii. Yani o zaman lap diye kalıyor zaten yani.
Anladım. Anladım.
Şöyle dur bozma diye.
Star Wars'daki şey gibi Han Solo'yu
Ha şey tam bu karbon.
Ha, karbon.
böyle Beyoğlu çikolatası gibi koyuyorlar ya Han
Doğru.
Aynen.
Solo'yu şeyin içine. Onun gibi düşünebiliriz yani.
Şey diyeceğim, bunlar da tartışıyorlar abi veriyoruz ama şimdi bizim şehri yani
Ama o
Ha, taklaya
hani
tartışmayı da şimdi bak bir
gelmeyelim.
tartışmalar onları şey yapıyor.
de bak şey diyor bak.
Bir de çıplak tartışıyor benim bende mal var diyor.
Bu adam geliyor. Ben hikayeyi anlatayım size. Ben biliyorum. Geliyor arkadaşlar diyor. Bunlar şehir devletlerinin yetkilileri. Bak diyor ya İtalya bayrağı altında birleşsek şöyle şöyle avantajlar var. Böyle böyle avantajlar var.
Aa yapıyor be.
Ha onlar da diyor ki abi diyor biz bir aramızda konuşalım diyor. Tamam diyor siz konuşun ben bakmıyorum diyor. Bak. Farkındaysan diğer tarafa bakıyor.
Ha bu şey yapıyor tamam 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 diyor.
Bu şeydir. Kuryeler falan da böyle. Post cihazı öncesi diğer tarafa bakar ya.
O zaman da şeye çok önem veriyorlar. Doğallığa çok önem verdikleri için tam bu anların heykellerini yapmak
Aynen abi.
Aynen aynen.
istiyorlar.
Aynen. Tam konuşma anını.
Bunları da direkt yani zaten bunlar biraz tartışma çıkartınca bunların üzerine de çimentoyu dökmüşler öyle düşün yani.
Nasıl ama onların dilinden konuşmaya
Ha?
Abi sen
başladım.
<laughs> Şey var heykel.
Bak şurada bir dram var.
göstereyim ama
Ha.
Bak bu boşa verdik diyor devleti
abi ne yaptık diyor.
Aynen
diyor.
Hayır ben diyor kafayı da niye şey pasta şeyi takmış <laughs> pasta kalıbı takınca abi.
aynen. Cupcake. Ben diyor kafamı diyor cupcake kağıdı takarak diyor düşünüyor. <laughs>
Böyle temizlemeye kıyma. Bak mesela dediğim burada şey yaptı. Bu adamı temizledi. Zaten kendi çökmüş adam. Herhalde bu duruştan dolayı çok ciddiye almamışlar bunu.
Bırakmışlar.
Temizlemeye gerek yok zaten düşmüş adam. Altına da işemiş. Öyle de söyleyeyim ben sana.
Alttan gidiyor şakır şakır.
Alttan da gidiyor.
İlk gittik, eşyaları bıraktık. Ben dedim ki teyze, ben dedim kendi kendime bir şöyle bir yürüyüşe çıkacağım dedim. O ben de biraz otelde kalacağım deyince çıktım, hiçbir şey bilmeden dümdüz karşı sokağa girdim ve Roma'nın en önemli olayıyla karşılaştım.
İşte şimdi karşınızda.
İlk kapkaç falan değil mi?
Fontana di Trevi.
Fontana şelaledir.
Ha şey değil mi?
Evet.
Şeyi gördüm ben geçen. Bozuk paraları topluyordu işçiler.
Aynen. Onun saati var.
Şey diyorlar, çeşmeye para atmak ücretlidir.
Arkadaşlar bu <laughs>
<laughs>
Şey diyorsun zaten at abi bu para ne?
inanılmaz bir şey.
Evet.
Bu yani fotoğraflardan, videolardan, şu anda gördüğümüzden hiçbir şey anlaşılmıyor buradan.
Biraz büyütelim mi abi?
Şu an hiçbir şey anlaşılmıyor. Bunun devasallığı, bunun heybeti, bunun inanılmazlığı. Ben işte şu sokaktan yürüdüm. Buraya geldim. Böyle bir ağzım açık kaldı.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Sonra buraya 3 kere daha geldim. Gece de geldim.
Şimdi böyle söylüyorsun ya, bizim bütün programın konseptinin içine ettin yani. Biz diyorduk ki gitmene gerek yok.
Hayda. <laughs>
Gel kardeşim ben sana aynısını göstereyim. Sen şimdi burada şey diye anlatınca, böyle burada gördüğün gibi değil diye anlatınca biz kalkalım yani.
Ha.
Bu şekilde olmaz ama ya.
Doğru, haklısın. Bir tek bu.
Gideceksiniz mecbur.
Bir tek bu. Onun dışında <laughs> hiçbirinin önemi yok.
Ha. <laughs> Abi usta sağ ol ya.
Bir tek bu çeşme. Bu başka bir şey.
Bu arada hoşmuş gerçekten yani.
Bu arada şey yani hepiniz gitmiyorsanız da diyelim 5 arkadaşsınız.
Tarih.
Para toplayın, birini gönderin.
Evet.
O anlatsın abi.
Ha.
Ha. Mesela biz öyle yaptık
İşte bu kadar.
Gelsin desin ki
zaten ya. <laughs>
Türkler buranın ismini kafasından uydurarak Aşk Çeşmesi demişler ve buraya para atıyorlar.
<laughs> orijinali ne baba? Aa
Orijinali
İşte şey, Fontana di
sadece Türkler mi atıyor?
yok, herkes atıyor ama Türklerin atışı farklı.
Trevi.
Arkanı dönüyorsun, ters bir şekilde böyle parayı atıyorsun ve Türkler burada bu parayı attığı için aşk diliyorlar. Aşık olacaklarına inanıyorlar. Aslında o parayı atmak şu anlama geliyor. Ben buraya tekrar geri dönmek istiyorum diye atıyorsun o parayı.
Ha, parayı bıraktı. Geri dönüp alacağım parayı diye.
Bir daha geri dönmek istiyorum.
Eğer havuzdan bir tane para almak da ben buraya bir daha sittin sene gelmek istemiyorum demektir
Burayı o kadar sevdim ki
Mesela olabilir.
mesela.
Bu arkadaki bina bir amaç, bir bina mı? Bina değil mi?
Floransa bölümünün 30 dakikasının sadece 2 dakikasında mesela Medici konuşup gerisini full taşak yaptınız ya. O 2 dakikasında bahsettiğiniz bir konu vardı. Diyorsunuz ki Leonardo'dur, Michelangelo'dur filan, onları Medici ailesi şey yapıyor.
Hayır, onları da bir kısmını Ninja Kaplumbağalar diye bahsediyoruz zaten hani.
Evet, oralara girmek istemedim artık. <laughs> Gözlerimden kanlar akıyor.
<laughs> Kanamış ya.
Dediğiniz gibi burada öyle bir şey var. Yani Medici ailesi diyor ki şunu yap diyor, bilmem ne diyor. Bu kadar büyük binaların da üstüne genellikle bunları böyle papalar yaptırdığı için Papa'nın ismi yazıyor.
Ha. Hayratı. Hayratı diyor.
Bakın burada Clemens 12 Pontifex Maximus. Pontifex Maximus şey demek, Papa demek Latincesi.
Çok Maximus da çok büyük demek.
Aynen, en büyük Pontifex diyor.
Tamam bak.
12. Clemens isimli Papa tarafından yaptırılmış bir binaymış bu. Böyle üstüne yazıyorlar.
Bu hoşlarına gidiyor abilerin.
Bak işte abi bak böyle bina yaptırıyorsun.
Önünde de çeşme.
Önüne de böyle bir acayip çeşme yaptırıyorsun. Sonra Türkler geliyor böyle tersten.
Para atıyor.
Ya bana aşk ya falan gibi bir şey.
Para atıyor. Bu arada şu an burada hiç para yok.
Ya türbeye çevirmişler yani.
Hiç para yok çünkü her gün belediye görevlileri her gün sabah 5'te geliyorlar.
Evet abi. Her gün mü temizleniyor? Aa o kadar bir...
5'te burayı full temizliyorlar. Bu bence 5.30'da falan çekilmiş büyük ihtimalle. 6'da çekilmiş.
Aa.
Güneş yeni doğarken çekilmiş bir şey. Çünkü burası paradan bu renkte olmuyor yani.
Aa.
İnanılmaz para oluyor ve çok büyük bir fon sağlıyor belediyeye bu para.
Çok iyi. Şey gibi şeytan taşları paraları tekrar satsalar mesela çok mantıklı değil mi?
Evet.
Buranın özel parası diye.
Şeyleri satacaksın. Yabancı paraları mesela atıyorum.
Ha olabilir.
Ben 1 lira atmıştım gittiğimde.
Gidip şey yapıyor. Attım 1 lira attım 1 euro aldım. Bir şey aynısı. Aynısı bir fark yok yani.
<laughs>
Bire bir. Bak şey diyor ben geçen para atmıştım diyor. Polis bey diyor. Ama benim bacağım yok diye de o da kızıyor. Şey yapıyor. Ya bacağı olmayan
Aa.
Ben burada diyor tek başıma duruyorum diyor.
insandan ne diyor? Tek başıma. <laughs> Arabaya yaslanmış.
Yani tek bacağımla sen diyor ne diyorsun diyor.
Şurada bir dondurmacı vardı çok iyi ya.
Hah gidelim abi hemen bak.
Şuralarda bir yerlerde.
Ha biraz yerel lezzetler
Sanki şu sokakta mı?
Sen bir adam bir...
ha lokal.
Aa, şimdi ortama geldik
Ha.
Hah bak dondurmacı.
işte.
Orada top hesabı yok. Orada külah para veriyorsun.
Külahın büyüklüğüne göre mi değişiyor?
Evet. Boyut boyut külahlar var.
Ha.
Küçük külah 1 euro.
İşte bak.
Ortanca külah 2 euro.
Mesela dondurmacı şey diyor işte. Ya ben şöyle şöyle dondurma istiyorum diyorum. Dondurmacı uzatıp sen diyor bunu benim külahıma anlat diyor. Sen külaha konuşuyorsun abi.
Aa çok güzel. Çok güzel bağladım be hocam.
O da diyor ki ha tamam külah diyorsun ki ben vişneli istiyorum biraz kaymaklı istiyorum diyorsun.
<laughs> Çok iyi bağladın.
Onu koyuyor devam ediyor.
Ama İtalya'nın yerlisi burada dondurma almaz. Bak bakıyorum hiç kimse de dur.
Yok.
Ya dışarıdan gelenlere.
Yok. Aa,
Şaka yapıyorsun.
Hayda.
hoppala.
Ha, Fatih'in torunları gider böyle işte İtalya'yı fetheder. Şimdi geldik mi Barış Başkan?
Bunlar kavgaya gidiyor gibi.
Şimdi geldik mi gerçek
<laughs>
Kavgaya gidiyor gibi gerçekten.
gezmeyelim görelim. Vallahi kavgaya gidiyorlar. Bu ne oğlum?
Şurada bir dondurmacı var, onu dövmeye gidiyorum.
Ay, olabilir vallahi. Hay dondurma işte top hesabı yapmadı diye kızmış. Başlarım diyor Türk
Hayır şey diyor
Peki ciğer önden
bayrağını koyma.
sen diyor
girebiliyor muyuz?
Bir deneyeyim abi.
kaymaklı dondurma satarak diyor bize diyor bir şey mi ima ediyorsun?
Abi sen de hayır takip ediyoruz.
Aa takip et bak bu aksiyonumuz böyle bizim şimdi.
Bundan sonra onlarla bak şimdi.
Aa.
Hayır bir de şimdi bulduk şimdi kavga varsa biz gireriz arkadaş.
Ha. Ha.
Nereye lan? Nereye gidiyorsanız gidiyoruz. Devam.
Çok heyecanlıyım.
Peşindeyim ulan.
Abi bundan sonraki başka bir yerde konuk olduğum programda da bunu anlatırsın.
Peşindeyiz oğlum.
3. Roma'ya da sana olarak gittik kavgaya girdik diye.
Ayda saptı.
Eyvah saptı mı?
Dur saptı dur geri.
Nereye saptı lan? Aa nereye gidiyor oğlum?
Biteriz.
Bak bir dakika.
Eyvah.
Abi
Abi arabaya bindiler.
Abi izini kaybettirdi.
İzini kaybettirdi.
indirdiler. İndirdiler adamı.
İzini kaybettirdi.
Aa.
İndirdiler adamı artık arasak da bulamayız.
Biteriz.
İtalyan mafyası indirdi herifi.
İşte.
Girebiliyor muyuz şuraya? Neler varmış bakalım.
Abi yine bir... Ha adam karnı acıktı ya.
Aa, makarnaları koy, spagettileri koymuş oraya.
Aa, güzel. Bizde
Prodüksiyon yani hani olmaz böyle.
de İstiklal'de tatlıdan, şöbiyetten piramit
Adam aç gelmiş.
Ha aynen piramit.
yapıp üstünden böyle şerbet akıtıyorlar.
<laughs> Şerbet akıtıyor.
Ya dürüst olayım bak buralarda yani ben çok yurt dışı gezisi yapmadığım belli.
Çok mu?
Üzerinde çok değil hiç. Yani Kıbrıs yurt dışı sayılıyorsa.
Hah, aynen. Güzel. <laughs> Rum kesimine geçmediysen sayılmıyor.
Ben buralarda otururum, çömerim buralarda. Fiyatlar da makulse ben burada otururum, kahvemi alırım, sabaha kadar otururum. Oturturlarsa. Oturtmuyorlarsa kavga ederim.
Mesela diyelim Evrim'le beraber Roma'ya gitseniz şöyle olur abi.
Az önceki Türk'ü çağırırım.
Evrim sana der ki abi ben burada bira içiyorum Barış. Siz gezin abi.
Gezin gelin beni
4 gün mü?
Otele giderken
alın.
4 gün.
beni buradan alın yani. 4 gün.
4 gün sonra beni olardı. Güzel, güzel lokasyon.
Hocam Pantheon Tapınağı'na gidelim. Yolun diğer tarafı yani Biz şimdi Via del Corso'nun bir tarafında Çeşme'ye gitmiştik.
Evet abi.
Diğer tarafında Pantheon Tapınağı var.
Şey çok iyi ya, eski bak.
Pizzacı var abi, sen acıkmıştın.
Abi eskiden şehir
Piazza della Rotonda. Evet doğru.
Doğru mu? Doğru. Şu mu?
tasarlayanlar turistleri düşünmüş. Çok yorulmasınlar diye abi her yeri bir caddenin etrafında tık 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 dizmişler. Sen de böyle tık gidiyorsun, takılıyorsun. Şu an beni dinlemiyorlar ama olsun, ben size anlatayım arkadaşlar.
Şimdi bir küçük deneme yapayım. Hayır.
<laughs>
<laughs>
Eskiden şehir planlayanlar böyle şeyler yapıyormuş arkadaşlar.
Heyecanlandım.
Siz
Tapınak bu değil mi?
Hı hı.
bende kalın, tamam mı?
Tamam şimdi içine mi gireceğiz?
Siz bende kalın. Onlar...
Bu içine girilir bir şey mi?
Yo, önüne gelsek yeter. Pantheon Tapınağı bu da hemen yine otele yürüme mesafesinde çok yakındı.
Aa, şimdi.
Baba bu çok iyi korunmamış mı ya?
Yolun diğer tarafıydı. Bu müthiş bir tapınak. Bunu böyle yuvarlak yapmışlar ve ortasında kocaman bir delik var. Işık alıyor oradan içine.
Aman çok matah.
Sonra orada bir tane şeyle tanışmıştım. Oyun yazarı, arkadaşımın arkadaşı. Aa bak bu Roma Belediyesi kazmış buraları.
İşte ben de onu diyeceğim hocam. Sen anlatmaya devam ederken ben gerçeği gösteren bir perspektifle hareket ediyorum her zaman. Şehirlerin bize gönderilen, aslında gösterilen ama aslında olan. Bak.
Dedi ki bana ya dedi Roma'da dedi iklim şeydir dedi, iyidir dedi. Hiç kar yağmaz kolay kolay dedi. En son dedi ben 8 yaşındaydım kar yağdığında dedi. Adam da işte 40 yaşında filan. Ondan sonra dedi bir kar yağsa dedi en büyük hayalim dedi Pantheon Tapınağı'na gitmek dedi. Pantheon'un o üstündeki kocaman delikten karların yağışını izlemek
Üstten aşağı insin diye.
Aa.
istiyorum dedi.
Romantik serseri ya.
Vay be dedim yıllarca kar yağmamış filan. Sabah uyudum uyandım bir uyandım kar yağıyor.
Kar. Vay be.
Kız mesaj atmış, telefona bir baktım. Abi inanamıyorum kar yağıyor falan filan buluşuyor muyuz bilmem ne filan. Dur dedim ben Vatikan'a gidiyorum.
<laughs> Hayda değil.
Çünkü Pantheon'a gitmişim.
İmana geldi.
Pantheon'a gitmişim. Pantheon'daki yağan karı da görmesem olur yani. O boş ver. O onun kendi çocukluk hayali o adamın.
Tabii canım ya.
Ben abi direkt bastım Vatikan'a gittim. Hadi gidelim Vatikan'a.
Bir şey soracağım.
Aa, iyi nasıl bağladı ha hiç anlamadan.
Tamam. Oğlum adam storyteller.
Ben şey sandım yani bayağı gerçekten anlatıyor.
Adam storyteller oğlum.
Meğersem onu hazırlamış.
Tabii.
Abi ben de
Jumbo. Buna biz Jumbo diyoruz.
Ha.
programda ne eksik diyorum ben de.
Cambazlık.
Cambaz.
Versen.
Ay ne bu telefon.
Telefon.
Konuş baba, konuş.
Olsun olsun.
Bir tane bir haftadır beklediğim ekmek yapma makinesi var da o gelmiş olabilir.
İtalyan var.
<laughs> Çünkü bütün İstanbul'u gezdi abi.
Abi ekmeği şeyden alsana,
<laughs> Çok kötü gezdi.
Ulan bak ekmek, oğlum ekmek
marketten alsana.
Çok kötü gezdi.
yapma makinesi bile bizden daha çok geziyor, farkında mısın?
Vallahi billahi <laughs> gerçekten.
Bütün İstanbul'u gezmiş, kim bilir nereden geldi yani.
Acayip gezdi. Esenler'e gitti, Tuzla'ya gitti, Kadıköy'e geldi, Kozyatağı'na geldi. Bugün inşallah gelir diye bekliyorum. Evde yokum. Allah kahretsin.
Ama şey yapın bari oğlum, yani Topkapı'ya falan da götür ekmek yapma makinesini ha.
İyi gezsin.
Hayır, Vatikan'da kar yağışını
Ankara'dan çıktı yola.
Bir vapura bindir, bir karşıya geçsin falan.
görsün.
Tek korkum şu ya. Her seferinde fırlatıyorlar mı acaba?
Kesin.
Yani her durakta.
Hatta ikinci bir daha Esentepe, Esenyurt'a geldiğinde şey, Nakodum gene gelmişti, tekmeliyor falan olabilir. <laughs> Barış'ın Papa kostümlü kostüm partilerine, değil mi? Halloween partilerine katılmışlığı var.
Tabii birinci oldum.
Ciddi misin?
Evet.
Papa kostümü diktirdim kendime özel.
Evet, evet.
Ben Papa...
Ben de ona özenerek abi, hazır Vatikan'a da uğrarız diye Mehmet Ali Ağca kostümüyle, suikastçı kostümüyle geldim.
<laughs> Ya çok
Ben de öyle küçük bir sürpriz yapmak istedim.
Çok
tatlı.
Ha?
İtalya için çok tatlı ofansif bir şaka. Bizde karşılığı yok.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Ama çok güzel.
Biraz daha yaşlılar için belki, hani Mehmet Ali Birand'ı falan hatırlayanlar için bir şaka olabilir.
Yaşlılar için tabii. Aynen 30.
Ben de senin bu mizahına,
O da arenaydı galiba.
Arena.
şakana çok yandan yandan güldüğüm için Mona Lisa kostümü diye kendim şey yaptım. Küçük yani ben de eksik kalmak istemedim biliyor musunuz?
Vay.
Herkes çok güzel roller aldı.
Mona Lisa ama İtalya'da değil, biliyorsun değil mi?
Fark etmez.
Bir tane bak böyle bir meydanı var.
Evet. Bu ana meydan mı?
Bu ana meydan o kadar zaten. Başka bir anası <laughs> yan meydanı falan yok.
Nasıl? Yan meydanı yok. Gezdirir şimdi.
Roma'ya gittik. Vatikan'a böyle kaç saat ayırıyoruz?
Vallahi kişiden kişiye değişiyor. Aslında şöyle bir...
Yani dini inançlarının güçlülüğüne bağlı olarak değişiyor zaten.
Hristiyan değilsen diyorsun. Koyu bir Hristiyan değilsen.
Ben çok sevdiğim için buraları, bu bölgeleri ilgimi çekti. Yani sırf buranın kitapçısında bile bayağı zaman geçirdim. Ben şimdi içeri gittim, tam bazilikayı geziyordum. Bir tane bir yerden sonrasına girilmiyor. Bir papaz geldi dedi ki 4 tane dilde söyledi. İsterseniz birazdan cenaze töreni başlayacak, girebilirsiniz dedi.
Hangi diller abi? İngilizce.
İtalyanca, İngilizce, İspanyolca, Almanca. Ondan sonra ben de aa dedim girilmeyen taraf, dur bir gireyim. Abi ben bir girdim. Bir saat cenaze. Cenaze böyle önemli birisinin cenazesiymiş. Vatikan'ın arka bahçesindeki mezarlığa defnedeceklerdi ve ben de onlarla beraber gittim abi. Kimsenin giremediği o bölüme ben de gittim.
Ama
Böyle işte kutsal böyle kusu falan atıyorlar. Tabutu koydular falan. Ben de su atıyorum. Hiç bozuntuya vermiyorlar. Sanki üzgünüm üzgünüm böyle tanıyormuş gibi.
tabuta el attı böyle döndürüyor. Bir de elham okusaydın.
<laughs> Neyse bu arada bitti. <laughs>
Nasıl bilirdiniz?
<laughs> İyi bilirdik.
Olay bittikten sonra bir şekilde ben şuradan bir yerden böyle bir enteresan bir kapıdan, filmlerdeki gibi kapıyı ittim, çıktım, kapı kapandı, bir daha oraya geri dönemiyorsun.
Abi Da Vinci'nin şifresi bu.
Bayağı meydana geldim.
Filmini yaptılar bunu.
Kitapçıyı gördüm. Aa dedim kitapçıya gireyim bakayım filan. Bu arada ben papalara çok meraklıyım. Bütün papaların yaptığı konuşmaları filan bilirim. Carissimi fratelli e sorelle, dopo il grande Papa Giovanni Paolo II, i signori cardinali hanno eletto me filan diye.
Bu kimin konuşması abi şimdi?
Amin.
Ama papalık tarihinde çok ilginç bir olay var. İkinci Jean Paul'e yaş olarak biz yetiştik baya.
Jean Paul rapçi değil miydi ya? Ha ikinci Jean Paul, birinci rapçi.
Ha.
Papa Roncelli kimdi abi? Benim oturduğum sokakta
Tamam.
Papa
Papa Roncelli.
Birinci rapçi.
Roncalli. O onu da anlatırım. İkinci Jean Paul'den önce birinci Jean Paul var. Sadece 32 gün papalık yapıyor. Küt diye bir kalp krizinden 60'lı yaşlarında gidiyor.
Dayanamamış heyecana ne
32.
Bu bir suikast mi değil mi falan mı
demek yani. Yok canım.
Ha.
filan mı?
Yok be abi, suikast değildir be.
Ve
Ne alakası var abi?
bununla
Hiç bence suikast falan değil. Böyle <laughs> şeyle zehirli ok atmış papaya.
yıllarca bunu konuştular. Yıllarca. Kitapçıya gittim. Ondan sonra bir sürü şey var. Bakıyorum bakıyorum. Bir baktım adamla ilgili bir kitap. Ulan 32 gün papalık yapmış Papa 1. Jean Paul. Böyle incecik bir kitap vardı.
32 sayfa bir kitap abi.
Hızlı okudum.
Her sayfası bir gününü anlatıyor.
Benim okumak istediğim tek Papa kitabı olabilir yani.
Bir günde aldım. Onu
Çok güzelmiş.
Papa kitaplarının şeyi Küçük Prensi gibi düşünebiliriz belki.
almıştım oradan. Ben sabahlara kadar Vatikan'dır, Papa seçimidir, duo testis bene
Anlatırım diyorsun.
Ha.
benedata'dır. Anlatırım size.
Ne o? Ne o?
Papa seçildikten sonra bene benedata.
Duo testis bene bene derken o belki ha böyle ha. Okey.
Testis bulursam göstereceğim arkadaşlar.
Oturtuyor seni bir tahta. Tahtın ortasında bir delik var. Geliyor alttan kontrol ediyor. Sonra dönüyor diyor ki duo testis bene benedata. İki tane testisi var, uygundur diyor.
<laughs> Çok güzel diyor. Bene bene ben öyle anladım yani. Bene böyle böyle.
İşte onu diyorum, bene bene böyle böyle böyle
Böyle böyle.
Bunun şeyi anlamı şu, zamanında yani bunu yalanlıyorlar falan ama bir tane kadın Erkek olduğunu lanse ederek
böyle diyor.
Ha, eyvallah. Tamam tamam,
yıllarca
Zamanında çok hikaye ya.
vardır bir hikayesi kesin.
papalığa kadar yükselmiş.
Jean d'Arc'lar, Mandark'lar, evet doğru.
Ya şey ama.
Ha, papalığa kadar yükselmiş. Sonra hamile kalmış. Sonra çocuğu böyle yolun ortasında filan bir yerlere gidilirken doğunca bence de.
Ulan asıl film bu ya. Bunu yapsınlar. Fıytırı fıytırı hikaye uyduruyorlar.
Evet bak bu güzel. Bunun filmi yapılmalı.
Bak nasıl bunu yapalım mı abi? Sen oynuyorsun.
Burada zor. Burada zor.
Hangisini oynayacak? Kadın mı oynayacak Barış?
Hayır hayır orada.
Çocuğu. Doğan çocuğu.
<laughs> Sen de
<laughs> Yolun ortasında doğan.
Çocuk ölmüyor,
yoklayanı oynuyorsun.
<laughs>
büyüyor, intikam alıyor filan.
Şeyde.
Aa mantıklı ya.
Çok bak abi.
Ha.
Ulan sen kes.
Kes.
Testis kontrolü demişken. Bir kere abi Evrim, bir arkadaşla Evrim'i aradık, tamam mı?
Bir tane var.
Bunun da o sırada işte bir köpeği daha var ama bilmiyoruz köpeğin adını.
Hayda.
Abi ben geleceğim ama şu an dedi bonbonu tıraş ediyorum dedi. Biz telefonu kapattık ve dedik ki inşallah köpeğinden bahsediyordur.
Evet.
Bakın dikkat ederseniz dışarısı çok kalabalık. Niye? Çünkü içeri girmeye gerek yok. Herkes dışarıdan bakıyor gidiyor.
Abi zaten içeride şey yani bitti mi? Yani o zamanında.
Ben girmedim zaten.
Yo işte yani
Var diyorsan.
Ben girmedim yani.
Abi işte bu
Gerek yok.
anlatılanlardan bildiğimiz üzere şey değil mi abi?
programın şeyi bu, avantajı bu. Ben sizi sokarım al. Size tek derdin olsun.
Ah abi görüyor musun? Bak Barış Kıralioğlu iki defa Roma'ya gitmiş, girmemiş Kolezyum'un içine, tak diye gezmeyelim görelim onu.
Al.
Hem de götürdü.
Götürdü. Boş iş.
Bir şey.
Yani buraya girme, sıra bekleme, şu bu zaman kaybedeceğime.
Bu ya yok boş değil canım.
Ne kol varmış ablada.
Abla sağlam şey yapmış.
İyi çalışmış.
Çalışmış ya.
Bu arada abla şey gladyatör torunu o.
O para atmayla çalışmış.
Tabii de orijinal gladyatör torunudur.
Öyle mi?
Bu da bak.
Zaten bu orijinal şeye geldim ben.
İki elli kılıç kullanıyormuş bunun dedesi. Bu iki elli selfie.
Bir bağırın bakalım. Eski akustiği kalmadı abi.
Yok yok yok.
Şey yapıyor, delikler var ya oralardan <laughs> kaçıyor ses, eskisi gibi değil.
Yok yok. Tatlar kaçmış. Tatlar kaçmış.
Burası tam işte dövüştükleri yer.
Meslek yani. Evet evet.
Tabii.
Şurada bir yerde de imparator böyle yapıyor.
Tabii.
İndiriyorlar herifi değil mi? Güzel.
Şey yapıyor.
Burn mü, return mü, Sezar mı?
Thumbs up, thumbs down. Böyle yapınca ölmüyordu ama galiba. Böyle kurtarıyor.
Böyle ölünce ölüyor.
Ölüyor mu? Böyle
Bu
Tabii böyle olunca
mi ölüyor?
şey dislike,
Böyle.
kurtuluyor.
sevmedim diyor bu gladyatörü diyor.
Ha, dislike. I don't like.
Başka gladyatör çıkıyor. Aa diyor bu çok iyi diyor.
Onun tam tersi olduğuna dair bir arkadaşlar.
Çok iyi gladyatör diyor. Ama şey diyor <laughs> gladyatörlerde ya diyor sadece beğenmeyin, yorum da yapın imparator. <laughs> Yorum diyor. Yorum diyor algoritmayı biraz diyor bizi diyor ön plana çıkarıyor diyor algoritmada diyor.
Çok iyi bağladın kardeşim.
Ha?
Var ya.
Güzel tamam. O zaman arkadaşlar yorum yapıyorsunuz.
Erdoğan.
Ondan sonra işte şeyler like aynen.
Şey yapın işte onları. Yani bunları söylüyorum.
Çok önemli. Yorum çok önemli. En kötü ihtimal algormi baby yazın. Yani algoritmayı canlandırmak amaçlı.
İtalyanca ve güzel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu sefer kargocu.
Sağ olun. Açsana abi konuşalım.
Alo. Tamam olur.
Balkona atacağım derken atmasın. Kaçıncı katta oturuyor? Kaçıncı katta?
Durumda şu anda şey. Hayır.
I'm overheated.